Bahane etme, bana da aynısıydı. Üstelik benim elim paramparça.
Kapattım.
Ha, iyi. O kadar öğrenmişler.
Şimdi sinirinden bana doğrultmasın şeyi.
Emniyeti kapattı.
<laughs> Arkadaşlar, sinirinden bana doğrultmasın silahı.
Her şey olabilir.
Her şey olabilir, her an her şey olabilir.
Hele dur bir kere de ayakta yapayım ya.
Şey, çekil oradan Ali. Çekil oradan.
Yapmaz iyi.
Ya ben ayakta da yapamam şunu.
Ben dizimin üstüne bir de çökemiyordum.
Baba onda ki.
Aa şey e, Serap çok güzel bak, ben dizimin üstüne öyle destek alsam var ya yüzde yüz vururdu, daha da vururdu.
Sıra köylü de Allah'ın köylüsü.
<laughs>
Konuşmadan at Aysel.
<laughs>
Allah'ın köylüsü bu.
Gösterim hedefi. Ana hedef orada.
Annem vuruyor.
Hadi hadi at, hadi at. Bana öyle yapıyordu.
Atamaz
Eyvallah, öyle yap.
Hadi at, hadi at.
ki.
Hadi çek. Çekil arkadan. Bam. <laughs> Oh. Gitmedi. Bravo.
Of! Orayı
Bravo.
Saldı.
çektiniz mi? Orayı çektiniz mi?
Bravo. <laughs>
Deyin, haydi gidelim bakacağız.
Nasıl oğlum nasıl? O peki niye devrildi?
Sandalyeyi vurmuşsun.
Bak devrildi de.
Televizyonu vurup içini taşıyor.
Televizyon. Sırada da öbür televizyon var.
Ama bunu koymuştuk. Buna bir zarar vermeyeyim.
Gel Faik Bey gel kızını gör.
Aya buralar ben niye tatlı?
Nereye vurmuş?
Her yer.
Çatladı ortadan ikiye.
Yerden değil.
Vallahi.
Televizyon yanlışlıkla düşüyor.
Hayır.
Sen yalan danışma.
Yap vurdu. İnkar etmeyin.
<laughs> Tamam doğrudur, kızdı taştan buradan basıp kırık.
Ya beni nasıl inkar edirler görürsen abla.
Televizyon tamamen mahvoldu. Artık bu hiç yapılmaz.
Ama o kadar ya bir tane e, o kuş mermisi deyince bir tane atınca birkaç tane yerden mi vuruluyor?
Harbiden
Abi kuş mermisi içinde doksan tane var.
Oo, onun için.
Ya Faik kızım dursana lan.
O da vurdu, yoksa vuramazdı.
Yok yok yok.
İçinden geç kız.
Bana, bana gelince geldi gördün mü şeyi
Hayır.
Önemli olan kuş mermisinden vurmak değil.
devirdi her yeri. Ya.
Önemli olan tek kurşunla vurmak idi.
Bana bak.
Tek kurşundan da ben vurdum.
Yaşasın Leman abla.
Tek kurşundan da ben vurdum.
Hadi gel.
Ya.
Hadi gel köylüyle şehri barış.
Gel. Yok yok öpeceğim öpeceğim gel seni.
<laughs>
Ah.
Hayır.
Dostluk kazandı.
<laughs> Dostu, dostu kazandı.
Dostluk kazandı.
<laughs>
No. Ya bir kemeceğin bileği öpeceksin. Ha, öp. Gel. <laughs> Allah.
Yenildi.
Ama hele bak hızlı dayak ha.
Hah. Tam daya da bunu biraz az aşağı it ki güzel daya. Ha. Ha.
Dur şimdi dur.
Hazır olan da emniyeti at. Emniyet kapalı da bak bunu ileri de.
Nereye bakıyorsun? Çek, yüzüme gelmez değil mi bu?
Yok yok. Emniyeti açtın.
Aşağı tutursan.
Dur şimdi.
<laughs> Kaçın.
Bize çevirme sakın.
Kaçın amandı.
Atış serbest.
At.
Ay maşallah.
Ne oldu?
Değmedi ama biraz üstünden gitti.
Oo, hele bak o üstten yere geçti.
Vurdu mu vurdu? Vurdu. Ama ben korktum, korkmasam o bir tam ay kalpten gidiyorum.
Hele bak kalp çarpıntısı olur.
Nereden gitti lan?
Şimdi dedem de.
Sana ben kesin balonu vuracağım.
Wow, mermi ver o.
Ben ona dedim önce korktum
Baba.
Daha senin vurman değil.
nereye gitti diye.
Fayda bağlarsa onu indirer. Kesin nişancıdır.
Hadi ya.
Gerçekten.
Gördün mü abla?
Ay çok korktum ben.
Sen gördün mü? Şimdi vuramadın. Bana televizyon yok.
Vuracağım.
Kim vurarsa bana televizyon alacak.
Vurar anam.
Şimdi bu emniyet açık mı ya?
Ay baba biraz geriden at.
İleride mi?
Ey sen yakından
Açık açık. Emniyet açık.
Üstten mi gitti benim?
vurarsan tabii ki. Ay baba sen yakından vurarsan.
Ayda bir dağılacak.
Bismillah. Aha.
Oo. Tam ortasından.
Değmedi.
Ay.
Oo, değdi.
Tabii. Tam ortasından. Vurdun.
Beyaz şey oldu lan.
Hayır vurdun. Evet.
Lan Leman abla sen de vurdun.
Evet.
Leman abla da vurmuş. Dedemin deli yahanıya. Leman abla da buradan vurur.
Hayır ben vurdum onu.
Dedem bak buradan vurur.
E, Leman abla da vurdu demektir.
O da oradan vurur.
Vallahi Leman abla da buradan. Ben dedim ben üstten gitti tam da şeyden vurup bak burada.
Anne sen yılların şeysen vuramadın ya.
Yok nerede vurup da?
Ben vurmuşam.
He he sen vurdun.
Seninkisi soldan gitti.
Gerçekten ben vurdum.
Ay bak en iyisi suyu koyacaktık ki be belli olacaktı değdiği ya.
Üstüne koyaydın da suyu da.
Ya Leman ablanınkini gördüm.
He.
Gördüm ki gitti.
He yok. Ortayı dedem üstünü sen vurursan.
Leman abla ben vurmuşam. Hayır.
Hem de acemiliğim daha ilk.
Vallahi süpersen Leman abla, vuran sensen.
Vallahi ben vurdum.
Üstüne değil de ay bak önüne
Koyacağım.
Korkmasaydım.
önüne koyabilirsen. Şini getirmiyor.
Beni hiç iyi yapmadınız.
Ya önüne koy zaten herkes buraya nişan alır.
Gördünüz.
Öyle değil. Yani bu değerler düşsün diye deyirəm de hiç başka yoktu ne ufak.
Olan getir ortadan vurmayan ne olsun gel.